Çarşamba partisi varmış. Bir de şuradaki ikinci görevi yap. Ay ikinci görevi yapacağız. Hadi abi başlayalım. Buradan Çarşamba partisini seçelim bakalım. Lütfen. Bu ne diyordu? Her maçı Tsunami ile başlayacak. Ya başlayayım diyor. Ya başlayayım. Eh, çok güzel. Oha bu arada. Çok altın çok. Bu bileti ile iki ödül kazan. Onları bir paraya çevir. Ee, altın bonusunu kullanarak beş bulamaya altın açıldı. Tamam. Tamam güzel. Ay bu arada altın çıkarsa yani. Güzel olur. Lan. On beş. Aferin. Tamam goldu verdim. Şimdi neydi? On aracıyı. On aracıyı altına çevir. Duvar. Aa! Ay bomba lazımdı. Bomba. Bomba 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 dedi. Çıktım şana bomba dedi. Abi bir tane daha bomba. Bir tane. Yes yes yes. Tamam tamam tamam. Tamam güzel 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 güzel. Aa, iyi, çok güzel çok güzel çok güzel çok güzel çok güzel çok güzel. Abi bu arada o yedi aracı da yani altına çeviririz diye düşünüyorum. Tamam abi bir görev yaptık, bir görev yaptık, bir görev yaptık, bir görev yaptık. Bu arada ben bu görevi yaptığımda işte bu nedir işte asitli işte bu çelik neyse. Ne şapka verdi bize ne şapkası diyor. Kardeş. Kardeş, kardeş, kardeş. Hadi ya balon verme ama balon ver. Aferin.
Kardeşim, kardeş.
Abi hayır ya. Başlar başlamaz şey yaptık. Neyse. Hadi bakalım. Bu şapkayı alacakmışım. Vay. Yes, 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 yes. Çok iyi. Tamam. Şimdi o zaman arkadaşlar bizim biraz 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 şöyle şu kardeşi de alalım. Tamam, artık araba mı araba kalmayacak. Arabaları hep altına çevireceğiz artık. Ta zaten tankı devir diyor yani. Tsunami. Neyse. Bak aferin. Bak gördünüz mü ya? Silahlar. Lan. Hop, yes. Hadi. Araba çıksın ya. Araba çıkmıyor hiç. Tank on iki değil mi? Yani on iki idi. Yes falan ya. beş tane kaldı, yarısı bitti. Bakalım. Kardeşim. Ah be. Vaa, vaa, up. Of. Ah. Kardeşim iki tane şöyle bir tane bir tane bir tane şuraya bir tane şuraya. Kardeş ooo. Quadruped çıktı. Quadruped ne bunun ismi neyse. Abi tank çıkarsa var ya şu anda çok mutlu olurum. Tank çıksın. Abi tank çıksın ya. Bak tank çıksın abi. Bak kaç tane bomba çıktı kardeşim. Birazcık tank çıksın ya. Değil mi? Aa.
Öf neyse. Çıkmadı. Aa, kardeşim tankı çıkartır mısın? Kardeşim uçak istemiyorum. He aferin ya. Bak kardeşim bak siz de birazcık. Aa, adam işi biliyor biraz. Aa, adamlar çok güzel yaptı bu arada uçağı. Kaç tane uçak yok etmişiz ona da bakarız. Bir tane daha. Aferin. Aferin abi. Şu anda benim amacım... Oha! Kaç kişiyiz? yirmi yedi mi? Oha, o kadar kişi olduğumuzu bilmiyordum. Benim amacım dört yüz tane para yapmak şimdi. Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Ama bu arada bu Dragon sevmeye başladım bu arada. Çünkü Dragon'la çok kolay oluyor artık. Aa, aa, ya. Neyse. Hoppala. Hop. Yes. Dilimlenmiş semendel bilmem nesi. İki tane tutucu. Evet. üç bin. Bunu gerçeklik iksiri. Oo! Çok güzel. Bakkal yemine işte bilmem. Silindir şapka. Park Caddesi'nde gördün mü? Ben görmedim. otuz, otuz bir, otuz iki, otuz üç, otuz dört, otuz dörtte, otuz beşte yeni bir tanesine başlayacağız. Bu iki gün sonra başlayacakmış. Ben şu görevi bitireyim. Amacım bu yani. O görevi bitirirsem yani bu kadar yani video diyelim. Onun on dakikada on iki dakikada falan bitiririz videoyu büyük ihtimalle. Oğlum ben bunları neden aldım? Neyse. Ay.
Bak bir de oyunun başında tank çıkartıyor ya. Kardeşim oyunun sonunda tank çıkarsana. Neyse. Hop basket. Uçağı devirdik oyuna gene yeniden bakacağım bana unutmayın bu sefer. Oğlum sadece dört. Oğlum ne yapıyorsun lan Valentine şeyi? Valentine zombisi önde gidiyordu az önce, gördün mü? Son beş tane. Son beş tane de günlük kadar işte. Ya öyle diyorum ya, günlük görev bitiyor. E oğlum işte tatiline gideceğiz ve gireceğiz böyle bir yirmi on iki gün falan sonra. U F O ile ilgili giremem ama. Ben nasıl atmaz Produsü paraya çevir, tek oyundaki çöplüğü devir. Tamam. Tek oyundaki tane çöplüğü deviririm. Oha lan. Yoksa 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 rekor kırılıyor mu? kırk iki. Hayır ya. Ha. Kırılmıyor galiba. Bakayım. Yok kırılmıyor. Ha. Tamam. otuzlardan ben nasıl on bire düştüm ya? Hadi oğlum. Hadi hadi yaparsın. Çöplük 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 gel çöplük gel çöplük gel çöplük. Çöplük kardeşim gel çöplük. Çöplük kardeşim bak. Gel. Çöplük kardeş gelmiyor. Ben ne yapayım? Uy. Uçak. Nam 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 nam. Gold geldi. Gold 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 gold. Hayır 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 hayır. Hayır. Ya neyse. E, a, o, altın isteriz evet. Evet. Bakalım bir. Belki doksan ikiyi geçeriz rekorumu. Daha çok fazla bombalar şeyleri. Aa var ya şu nedir ismi? Bu savaşçı adam daha fazla. Oo kardeşim uçaklı kardeşim daha fazla yapıyor olabilir. Bir ben yüzdelerine bakacağım. Oo bak ikisinde. Oo tamam.
Bakarım ben bir yüzlerine hangisi ikisini de bilmiyorum, kullanıyorum işte ikisinden birisini. Bakalım şimdi yüzlerine ve de kaç tane uçak devirdiğimi. Paskalya, Paskalya mı ne işte böyle bir şey işte. Şimdi. Oy, güzel. Şimdi. Kardeşim bak sen. Yüzde on. Ama sen yüzde on iki. Seni alıyorum. Şimdi yarın abi bu görev olmasın. Bu görev olmasın. Neyse. Ben bir şeye bakıyorum. Araba kaç tane deliğe düşerek, kaydırılarak bonus. Ne kadar sürücü. Abi benim en çok aldığım bonus ninjaymış. Vay. Araçlar aynen. Devrilen uçaklar. on bir tane uçak devirmişim. Parçalanan ne? Parçalanan. Parçalan. Yok edilen kara bombaları, yok edilen hava bombaları, parçalanan kara bombaları, parçalanan falan nasıl yapıyoruz? Yok edilen arabalar. Falan yapın ne? Uy. Uy. Aa. Çat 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 çat. Bak mesela bakın böyle yap. Böyle olabilirmiş mesela. Introlar böyle inebilirmiş. Mesela bir tane ışık çıkar böyle. Herkes ismini yazar. Daha sonra şurasında böyle yazar. Bence olabilirmiş. Bakalım. Eğitim oyunu Facebook bugün. Facebook bugün yaparız belki ya. Yani şimdi bugün video bu kadar. Görüşürüz. Bay bay.